Evet beyler, merhabalar. Tekrardan devam ediyoruz. Evet beyler. Bugün zaten 3 tane video atacağım. İkinci videomuz bu. Şimdi başlıyoruz. Önceki bölümde ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Tamam. Açtım. Şimdi başladık. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ha, buradaydık. Ha, biz taş makine yaptık. Ha, evet, hatırladım o zaman. Evet. Önceki bölümlerde madene gittik beyler. Allah'tan gittik işte. Yoksa madende hiçbir şey alamazdık. Ama bence madene tekrar gidelim be. Bu sefer yine maden videosu olsun. Ondan sonra bunun devamı tekrar gelecek beyler, maden videolarının devamı. Evet, şimdi kıyafet. Hatta kıyafetlerimi buraya atacağım. Hı. Sadece buraya. Ayakkabım bende kalacak. Şu ayakkabıyı kullanalım. Ya of, sen niye giriyorsun buraya? Ben seni buraya atmak istemiyorum ki. Tamam beyler. Bu ayakkabıyı kullanacağım. En azından bununla yürürüz. Şimdi maden kazma operasyonuna tekrar başlayacağım. Ama gitmeden önce, ha tamam, bunu en azından kılıç olarak kullanalım. İyi. Şimdi o zaman hazırız demek istiyoruz. Demirimiz vardı burada önceden. Aa, her şeyi harcadık mı yoksa sapşalca? Orman tarafından harcandı. Neyse verir. Bir de oyun kasmaya başladı. İnşallah şunun yakıtı bitmez. Ya ben senin kömürüne sıçayım, oldu mu ya? Bir kömür eksikti. Kömür pişirme eksik. 8, 10, 11. 8, 7 olacak. Tamam. Hazır. Pişirmeye hazırız. 10 tane. İyi beyler. Burada kimler bizi bekliyormuş yemeğe? Bunlar bizi yiyecek şimdi. Ama beyler ne kadar tatlı duruyor. Harbiden ya. İkinci demir. Abi biz bu arada ne yapıyoruz ki? Şapşal gibi şeyler yapıyorum. Bunları atacağız ki beyler. Biz bunlarla ne yapacağız şimdi? Hiçbir şey yapmayacağız artık. Yok ya, şey yaramıyormuş demek ki. Demek ki şey yaramıyor. Derilerimi... Ulan be, envanter doldu yine. Şey, o zaman bunu bunun için kullanacağım. Evet. Taş. Heh, taşa çevirdim. Bunu da buraya koy. Evet, en azından böyle ettim. İyi beyler, şimdi gidiyorum madene doğru yine.
Tamam. Biraz bekleyin bir. Tamam, böyle devam. Kazma aldık yine. Şimdi yine aşağıya gideceğim. Ama derken bunu yiyeceğiz beyler. Yoksa açlıktan öleceğim. Bakın ya. Al işte artık hastalanacağım. Üf, o zaman çok kötü oldu. Bunu at, bunu da at. Hatta bunuyla zaten bu oyunda emoji yapılabiliyor. Evet beyler, o yüzden alalım bence bunu. Evet. Hayır derken olmadı bu. Tamam, böyle aldım. Girdim lan, kendimi kapattım. Tamamdır beyler. Bu video 10 ya da 20 dakika sürecek. 15 dakikada sürecek. Devamı da 15 ya da 16 da gelecek. Belki. Olmazsa çekemeyeceğiz. Hiçbir zaman ya da zamanlarda. Evet beyler, önceki gittiğimiz yer burasıydı. Buraya gideceğiz işte. Tamam. Ama ben yine korkmak istemiyorum. Ama zaten madeni toplamıştık ki biz. Her şey. <gasps> Biz şey alamadık lan. Hayır ya, meşale doğru. Yok ya, buna bak, meşaleye bakmasaydım ben hiçbir şey yapamayacaktım. Hayır, üstüne de yoruldum. Yorulmak istemiyorum. Sırası değil ki. Ya böyle ben niye saf gibi şeyler unutuyorum. Orman irif şeyleri unutuyoruz yine. Şapşal meşaleleri. Geldim buraya. Meşale alacağım dedim abi. Elime alalım meşaleleri. Tamam, bunları da elimize alalım. Ne yapalım şimdi? Hah, bu da burada. İyi, şimdi aşağı inelim. Gerçekten inelim artık, yeter. Tamam be, bu 5 dakikayı boş zaman harcadık şu anda. 5 dakikayı. Evet. Kazma yapmayı harcadık. İlk kez ormanı harcadık. Oyun kasmaya başladı. Bir dakika, yoksa bunu şey mi yaptım ben? Evet, tahmin ettiğim gibi. Yok ya Bela bunun için kasıyormuş. Buna kastığı içinden de hiç memnun değilim. Tamam. Yok ya, ben bunu görmemişim. Evet, ben kendi hardcore'umu oynarken oldu bu. Evet. Benim 3 ya da 4 hardcore'um var. Kendi hardcore'um. Evet. Bu da video. O da 5. oldu. Evet böyle çok güzel. Çok güzel hardcore bu. Artık diğerlerinden daha güzel. Ama bir tanesi bu hardcore'dan daha iyi bir şey. Evet, elmasım da çok fazla.
Elmasım 2 stek. Tamam. Girdim. Yine başladık. Bir madene. İnşallah burada yine ölmeyeceğiz. Ölürsek biz sıçtık. Ölürsek onun katil gibi intikamını alacağım beyler. Heh. Bak üstüne de devam etmiyor. Yok ya, yanlış yoldan o zaman. Bu yoldan gidiyoruz şimdi de. Yani keşke devam etse ya. Ben elmas devamını istiyordum. Aman neyse. Tekrar kazalım be. Yok. Neyse o zaman bunları blok için kullanalım. Envanter fazla dolu değil. Güzel. Bunu da envanter için kullanırız burayı. Biz switch'i niye aldık? Böyle ne gerek vardı ama hani neyse bunu at buraya. Ha, şalpurları da alalım. Unutmuşuz biz bunları. Tamam. Yok ya böyle bizim zengin olmamız lazım. Oraya gittim herhalde, gitmişim. Tamam o zaman. Ha evet beyler, Jaguar'dan ben buraya düşmüştüm en son. Evet beyler, Jaguar beni orman herif gibi yüksekten tutup öldürdü. Aslında harbiden öldürdü o yükseklikte ya. Öldürme ihtimali de vardı. Belki yani. O yüzden seri gücüne korkarak kaçtım mal gibi. Evet, şimdi yukarı çıkalım. Buradan tekrar kaçış yerimiz olur. Kaçmak üzere ben altıma bu blok koyacağım bundan sonra. Yoksa canım gider, öleceğim. Böyle olabilir belki yani. Tamam benim madenin zaten devamı gelecek. 20 ya da 15 dakika yapacağız. <gasps> Oh korktum derken yaman gibi. Aha bakın. Ben niye burayı görmedim şapşalca ya? Yakınlardaymış demirler. Ağzına sıçayım, benim kör gözüme tüküreyim. Of ya. Demek ki karanlıkta görmemişim. Heh, tamam beyler, demir alalım. Ben bunu burada olduğunu hiç bilmiyordum. Neyse alalım bunları. Aldım. Şimdi gidebilirim. Hatta o 8 seviye olacağız en azından, maden bizi 8 seviyedir. Oo bakın be, buraya da bakmamışım derken. Ben niye buraya gelmeyip duruyorum her gün? Her şey en azından bakacağız. Bakacağız buraya da. Sakin. Oh. Tamam, burada şimdi ne var? Bu yerlerde hiçbir şey yok. Ama germanyum piston yapmak için lazım. O germanyumları giderken alacağım. Tamamdır, verir. Şimdi meşaleleri koy. Hatta bakır zırh hazırlayan böyle bizi vuracaklar yoksa anında belki gizlice. O yüzden taktım zırh. Tamam. Burada meşale varmış. Ben niye bu yukarıya gelmedim ki ya?
Her severler. En azından buraya bir bakalım. Biz buraya niye bakmadık? Çünkü şapşal olduğumuz için. Ya beyler ya. Niye kötü bir şeyler var burada? Aman en azından germanyum vardı orada. Onu alalım. O germanyum bizim için önemli. Neredesin bakalım orada. Oo, 4 bloklukmuş bu germanyum. Tamam. İyi idare ederiz bunlarla. Hem de 5 blok derken. Alalım seni germanyumcuk. Germanyum kardeş. Tamam. Oo beyler harbi çok çıkıyor bunlar. Sizi söylemişim. Hayır yani söylemedim herhalde. En azından germanyum topluyoruz yine. Bizim aramıza geldi germanyum. Tamam. En azından seviyede almak için gelmişiz. İyi oldu bu. Yine mal gibi geldik buraya. Boşu boşuna. Her sefer o zaman gidiyorum. Ha evet, en son biz oradaydık. Evet. Şimdi beyler biz buraya indik. İnmedik. Bizi lav pişirecek sanmıştık ya. O yüzden inmedik demek. Ben oraya inmem lazım ama. Bera pişti benim derken pişiyor. Bera öleceğim. Ben oraya düşersem ölürüm anında. Ama öyle ölmem işte. Ya altıma blok koy. Hiç veren koymadı bloğu altına da. Bozuk mudur nedir bu oyun? Minecraft'ta koyardı. Bu oyunda koymuyormuş mal gibi. Neyse. Ayı yoktur inşallah, ben ayı istemiyorum şu an. Ben maden yapmak istiyorum. En azından buralara da bakalım, belki elmas karşımıza çıkar burada. Heh. Şuraya da bakalım. Heh, yan tarafa bakalım. Şalpır önem yok ki. Bizde şalpır sınırsız ya. Envanter doldurdu şalpırı bize. Yok be, o şalpırlar en fazla 4 ya da 3 çıkıyor. O yüzden almayacağım. O kadar envanter dolduracak. Tamam. Buraya gelmemişiz derken. Biz oraya bakalım o zaman bir. Bir kezlik bakalım. Bakın ya, al işte demir varmış. Ben harbi kör gözümü tüküreyim. Oha. Yine devam ediyor. Başladık. Yine başladık. Oha beyler bu ne kadar? Bunlar bizi seviye arttıracak herhalde. Tamam beyler, zaten devamı gelecek. 15 dakikada bence bitirelim. Öyle olsun bence. Ya da istediğimiz zaman. Bunları alalım. İyi ver, zaten diğer bölümde yine madende kalmaya devam edeceğim. Çünkü ben fazla aslında maden alamadım. Çünkü elmasım yok. Ben asıl elmas almaya geldim buraya. Demiri de. Ben demirle aslında zincir zırh yapabiliyoruz. Zincir zırhın yapılışını görmek istiyorsanız hızlıca sizin için göstereyim. Nerede o? Heh, burada.
Beyler sadece demirden yapılıyor. Bakın. Ama Minecraft'ta bok gibi ya. Minecraft'ta hiç yapılmıyor. Evet bakın ya, gördünüz mü? Ne kadar basit ama demirlerimi hızlıca bitirir diye aslında onun için geldim. Benim zinciri acil yapmam lazım birleşikte. Tamam. Biz tekrar aşağıya gideceğiz. Biz aşağıları fazla bakmadık. Fazla bakmadık yani. Ama bakın ya, bakmadık harbiden. İyi zaten ben burayı fazla kurcalamayacağım, çıkacağım. Evet beyler. Oha, burada da varmış. Burada kesin <gasps> yaşasın. Oh! Kim geliyor? Ha sen aşağıdasın. Senin ağzını sıçacağım derken. Zaten aşağıdasın kesin. Sen neredesin? Oo, oradasın. Aa, bana tek atışta geldi. Yok ya, sen nasıl bu kadar hızlı geldin bana doğru? Şapşal çocuğu. Gel lan, seni öldüreceğim artık. Kafana bunu ye. Tamam şimdi sen sıçtın. Ha, bana vuramadı daha hiç. En azından yukarıya çıkmıştı. Aa bak. Son sözümü söyle. Ölmek istiyorum. Hadi o zaman geber. Geber. Ha ha ha. İziki üstünü de 8 seviye etti. Tamam. Ya keşke üstüne çıksam, sana nasıl çıkamıyorum. İt veren ya. Senden nefret ediyorum artık. Seni yakında nefret ederime koyacağım. Şöyle yapalım. Ya. <laughs> Ne bu ya abi şimdi? Heh tamam. Çıktım. Ama bakın ya, bakın ne arada acıkıyorum. Ha zaten elmas almayı unutmuşuz. Tamam alalım. Oho beyler, işte ben böyle bir şeyler severim. <gasps> Beyler devam ediyor derken. Yine. Yine. Yanları da kazanın beyler, belki vardır yanlarında da. Beyler varsa ben yaşarım. Yaşadık yani. Bir dakika, bir dakika, yanlarda olması lazım. Yanlarda hayır. Yok. Her o zaman alalım. O derken 4 oldu bu. 5 oldu. Beyler ben bu kadar elmas görmedim. 6. Beyler bu ne? Ha tamam adamsın. Sonunda bitti ya, sen ne kadarsın? Yok ya, uzun süredir devam etti. Şöyle bir kazalım ya. Tekrar çıksın. 12 tane yetmez bana. Hayır. Yok ya. Tamam en azından bu kadar fazla oldu da biraz abarttı. Bir elmas nasıl 7 tane alabiliyor anında be? İşte o biraz saçma geldi bana. Bakın ya, germanyum o. Ben oraya da gideceğim bu arada. Oraya da bana ne? Oh, en azından germanyum alalım da piston yapalım yine. İkinci defa yapmak istiyorum. Zaten pistonum bitmişti. Bir tane. Bir tane kalmıştı en azından. Onun için alalım.
Beyler, benim Germanyum nasıl bu kadar 16 olabiliyor ya? İmkansız değil mi yani? Heh, siz de bari devam edin. Sizi alalım kanka. Tamamdır. Tamam. İyi böyle, bu oyun harbi güzel. Minecraft ama biraz sıkıcı. Ama en azından Minecraft'ı 33 abone için çekeceğim. Yani 32 abone için. Tamam. Sizin için çekeceğim yani. Tamam beyler, şöyle kazalım. Ama zaten bu artık orada öldüğüm zaman Minecraft çekeceğim. 100 gün yaparsam da çekeceğim. Ben size çok önceden söylemiştim. Çok önceki bölümde. Öyle söylemiştim. Tamam. Kaç seviye? Oğlum, biz ne arada 9 seviye olacağız? Beyler, bak bu kadar saçma artık. Ben bu kadar işte saçma diyorum. Bunu saçma. Bu çok efsane saçma. Şöyle düşmesin diye buraya koydum. Tamam. Almaya devam edebiliriz şimdi. Devam etmiyor gibi. Devam. Biraz hatta beri görüşürüz.